Arkadaşlar, kolye uçlarımızı görmektesiniz. En soldaki kyanit, diğer üç tanesi de herkimer kuvars. Enerjisi çok yüksek bir taş bunlar. Evet, bakır formatta, yani bakır kaplama, bakır formatta elektroliz kaplama. Bu kolye uçlarına sahip olmak isteyen bana yazabilir.
Tamam tamam.
Arkadaşlar, taşımız rutil kuvars, bakır elektroliz kaplama, bakır formunda elektroliz kaplama yaptık buna. Gördüğünüz gibi yaprak deseni, arkası yaprak deseni. Çok güzel, harika bir kolye ucu. Evet, sahip olmak isteyen bana yazabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da yıldız taşı.
Yıldız taşı mı?
Benim kendi bulduğum taş ve kendim işledim. Yine bakır formunda elektroliz kaplama.
Annem buldu onu değil mi?
Güzel bir yüzük. Evet, buna da sahip olmak isteyen bana yazabilir.
Ben olmak istiyorum sahip.